Fethullah Gülen cemaatini ikiye, üçe, dörde ayırmak lazım. Bir bu cinsi sapık, alçak katiller var. Manyak, yani akıl hastası, cinayet işleyen. Bu köpekleri bir kere ayırmak lazım. Bunlar müstahak yani. Daha da fazlasına müstahak. İkincisi bu cemaati işte Mehdi cemaati diye bilip katılanlar olabilir. Ben bunu bir suç olarak görmüyorum. Yani ilk başlangıç için suç değil bu yani. İftihar edilecek bir şey. Bunda anormal bir şey yok. Ama bu katliam tablosunu görüp destekliyorsa e o zaman ben bu adamın cidden aklından şüphe ederim. Yani. Geçmişte destekleyen adamları bence suç olarak değerlendirmek doğru değil. Yani bütün hükümet, devlet, herkes destekliyordu. Teşvik ettiler onlar yani. Her şeylerini teşvik ettiler, takdir ettiler. Dolayısıyla yani himmet parasını suç haline getirmek bence doğru değil. Ama şu an için doğru. Ama geçmiş için ben mantıklı bulmuyorum. Çünkü devlet teşvik ediyor, hükümet teşvik ediyor yani. Hayret ediyorlar, nasıl baş edemiyoruz yani. Yani. Onlar Mehdiyet'in gücünü bir türlü anlamadılar. Yani çok alelade bir şey olarak görüyorlar. Zaten görünmez bir güç olduğu için, görülür ve görünmez bir güç olduğu için. Yani çoktan halletmemiz gerekiyordu. Nasıl olmuyor diye şaşırıyorlar.